Merhaba. Bu bölümde sahiplik belirten have ve have got ile nasıl soru sorulduğunu ve sorulara nasıl kısa cevap verebileceğimizi göreceğiz. Sayacağınız gibi sahip olunan şeylerden bahsederken kullandığımız iki yapı vardır. She has two sisters cümlesinde olduğu gibi have fiilini geniş zamanla kullanabiliriz. Veya she has got two sisters cümlesinde olduğu gibi have got, has got yapısını kullanabiliriz. İlk yapıya göre soru yaparken geniş zaman soru yapma kurallarını uygularız. I, we, you ve they özneleri için do, he, she ve it özneleri için ise does ile başlar. Özneden sonra have kullanırız. Bu yapıdaki sorular sahip mi, var mı anlamındadır. Örneğin, does she have a sister? Bu soruda özne üçüncü tekil kişi olduğu için does ve she'den sonra da have fiili yalın haliyle kullanılır. Sorunun anlamı da onun bir kız kardeşi var mı ya da o bir kız kardeşe sahip mi olarak Türkçe'ye çevrilebilir. Bu yapıdaki sorulara kısa cevapla iki şekilde cevap verebiliriz. Olumlu ya da olumsuz. Olumlu cevap verirken yes, özne, do ya da does ve olumsuz cevap verirken no, özne ve son olarak da don't ya da doesn't kullanırız. Örneğin, does she have a sister sorusuna olumlu cevap vermek için yes, she does. Ama eğer olumsuz cevap vermek istersek de no, she doesn't şeklinde cevap verebiliriz. Bir örnek daha vererek soru yapısını ve kısa cevapları incelemeye devam edelim. Do you have a pen sorusunu kalemin var mı şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Kısaca evet var şeklinde olumlu cevap vermek istenirse yes, I do. Hayır yok şeklinde olumsuz kısa cevap için ise no, I don't kullanılmalıdır. She has got two sisters cümlesinde kullandığımız have got, has got yapısıyla ise soruları şu şekilde yaparız. I, we, you ve they ile yapacağımız sorulara have ile, he, she ve it ile yapacağımız sorulara da has ile başlar ve özneden sonra got kullanırız. Bu kurala uygun olarak önceki örneğimizi tekrar düzenlersek sorumuz şöyle olacaktır. Has she got a sister? Bu sorunun anlamı da bir önceki yapıdaki soru gibi o bir kız kardeşe sahip mi, kız kardeşi var mı şeklinde Türkçe'ye çevrilebilir.
Have got, has got ile yaptığımız sorulara da yine olumlu ve olumsuz kısa cevaplarla yanıtlar verebiliriz. Olumlu kısa cevap ile yes artı özne, daha sonra da have veya has kullanırız. Olumsuz kısa cevap için ise ilk önce no, daha sonra özne ve son olarak da haven't veya hasn't kullanırız. Bu durumda has she got a sister sorusunu olumlu yanıtlarken yes, she has, olumsuz yanıtlarken de no, she hasn't şeklinde kısa cevaplar kullanabiliriz. Bir örnek daha görelim. Have your parents got a car sorusu, ebeveynlerin bir arabaya sahipler mi anlamındadır. Sorunun öznesi your parents çoğul bir öznedir ve they zamirine karşılık gelir. Bu yüzden bu soruyu yaparken have ile başlanması gerekir. Evet, sahipler anlamında olumlu yanıtlamak için yes, they have. Hayır, değiller anlamında olumsuz yanıtlamak içinse no, they haven't kısa cevaplarını kullanırız. Evet, hayır ile başlayarak cevaplanan sorulara ek olarak bu yapılarla bilgi soruları da yapılır. Bilgi soruları bir soru kelimesiyle başlar. Bu soru kelimesi what, ne, who, kim gibi W H kelimelerinden biridir. Bilgi soruları evet hayır sorularına yapısal bakımdan oldukça benzer. İlk yapı için do, does, daha sonra özne ve have kullandığımızı hatırlayalım. Bilgi sorusu oluştururken de aynı sıralamayı kullanırız. Ancak bilgi soruları bir soru kelimesiyle başlar. Örneğin, What do you have in your bag sorusu çantanda ne var anlamındadır. Evet ya da hayır şeklinde cevaplanması mümkün değildir. Bunun yerine istenen bilgiyi içeren bir yanıt verilir. Have got yapısını kullanarak da bilgi sorularının söz dizimi evet hayır sorularının cümle yapısına benzer. Ancak soru kelimesiyle başlar. Örneğin, What have you got in your bag? Bu sorunun anlamı da çantanda ne vardır? Evet, böylece have, has ve have got, has got yapılarının olumlu, olumsuz ve soru hallerini de görmüş olduk.